Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kavga oynuyoruz. Şimdi kavgamıza başlıyoruz. Bir.
Hayır lan, dur dur. Arkadaşlar Zeynep 1545'e abone olmayı unutmayınız. Bir de Enes Ayaz 33'e.
Evet.
Ya bak kaşıma bak. Arkadaşlar ben Ayaz'ı Minecraft'ta yenerim. Ana ana. Ya bir dakika, ben seni alırım ki. Ben senden neye korkuyorum ki? Al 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 al. Kaçmak yok, kaçmak yok.
Tamam gel. Sen neredesin? Tamam. Sen gelene kadar kendime biraz odun kazabilirim.
Kaçmak yok. Ayaz gel bir. Bak gel bir Ayaz.
Evet arkadaş.
Bak nasıl kavga edeceğiz biliyor musun? Gel yanıma. Gel şuraya git.
Seni sıkıştırdım.
Hayır dur dur.
Seni sıkıştırdım, sıkıştırdım, sıkıştırdım.
Ana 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 ana.
Tamam, ne yapacağız? Ne yapacağız?
Şimdi ben seni sıkıştırdım ya. Şu benim yanıma gel.
Neredeyim?
Sen şurada olacaksın, ben de burada olacağım. Burada kavga yapacağız.
Seni bulamıyorum ki.
Çöldeyim ben, çölde. Koş, ver ver götüreyim seni.
Tamam götürün, ben götürürüm.
Lan hızlı koş biraz, hızlı. Sen ne yapıyorsun? Ayaz Minecraft oynamayı bilmiyor.
Tamam al hızlı gel.
Ayaz Minecraft oynamayı unutmuş. Bir dakika ben...
Evet arkadaşlar, video gibi.
Evet arkadaşlar burada savaşacağız. 1, 2, 3.
Ay.
Başka ne istiyorsun? Başka isteğin var mı? Kaçmak yok, kaçmak. Kaçma ama Ayaz kaçıyorsun sen.
Tamam içine geliyorum, tamam tamam. Tam içine geliyorum.
Çok.
Tam içine geliyorum, tamam tamam.
Ayaz aldık. Ayaz'ı kolay aldım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ayaz'ı ben yenerim Minecraft'ta be. Ayaz kim ki?
Çok yenersin ya.
Tamam gel. Gel.
Evet arkadaş.
Sanki de gerçek yapacağız, gel. Aa sen çölde misin?
Şimdi
Sen ne ara çöle gittin? Ayaz'ı gördük. Ayaz'ı gördük. Ayaz'ı gördük. Ayaz madene indi galiba. Ayaz madene inmiş. Ayaz. Yok, Ayaz madende değil. Ayaz bir tane suyun içinde. Aha Ayaz'ı gördük. Ayaz'ı gördük. Ayaz'ı gördük.
nerede? Nerede?
Bir dakika. Ah gördüm. Ayaz kaçmak yok dedik.
Tamam.
Aa! Allah'ım.
Ben bulurum seni Ayaz.
Hayır, hayır, hayır. Dur dur. Oyun durdu, oyun durdu.
Hayır, durmak yok ki, durmak yok ki, durmak yok ki, durmak yok ki. Evet, Ayaz'ı aldık. Arkadaşlar Ayaz'ı yine aldık.
Dur arkadaşlar, ben hemen geliyorum.
Gel madene, gel madene. Aa, demir buldum.
Yemin et ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Zaten geldiğinde burada seni öldüreceğim ki.
Ben de.
Hadi gel gel, demirleri benden almaya çalış. Hadi gel. Gel bak, bekliyorum seni şu anda.
Tamam geliyorum.
Ayaz geliyor şu anda.
Dur. Ben yanıma kendime biraz kaktüs alayım.
Ayaz bak şurada bir yerde delik kazmıştım. Ayaz.
Kendime
Ayaz. Lan dur. Buraya bak.
biraz.
Şurada bir yerde. Ah.
Tamam tamam biliyorum ya.
Bir dakika bir dakika, buraya kazdım.
Tamam biliyorum.
Kazdım. Aa, şurada bir yerisini kazdım. Ha bak, yaklaştım yaklaştım. Şuraya dön. Şurada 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 şurada.
Ya biliyorum, burada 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 burada.
O.
Burada madem burada.
Ha, tamam. Gel gel.
Oo Allah şey buldum.
Demir ele kazılmaz ki. <laughs> Demir gelmez gelmez.
Niye?
Mal elle kazıyorsun çünkü. Kaz bakayım gelecek mi gelmeyecek.
Gelmedi.
Tamam o zaman benim evime geleceksin. Benim evime gelip bana alışveriş yapacaksın.
Uy, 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 uy.
Ayaz sen nereye gittiyse. Ayaz geliyor musun? Uzaklaşıyor musun?
Geliyorum. Ben uzaklaştım. Aa bak gördüm seni orada, gördüm, adını görüyorum.
Ayaz hani seni öldürdüğüm yere gel. Şu anda çok karanlık.
Bak oradasın. Adını görüyorum.
Heh, orada bir yerdeyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben geldim. Yani Ayaz başla. Bir dakika, ben yere düştüm galiba. Bir yavaş yavaş. Bir dur dur dur. Bak yeter, senin bu hareketlerin beni sıktı artık ha. Kaçmak yok. He, kaktüs mü koyacaksın?
Meğer kaktüs koyacağım.
Çok koyarsın.
Koyuyor. Koyulmuyor ki kaktüs. Kaktüs koyuluyor.
He, bir dakika gel gel. Hop. Arkadaşlar Ayaz'ı öldüreyim, video sonuna geleceğiz. Kaçmak yok, kaçma. Ama Ayaz kaçıyor. Şu anda ben seni kaybettim.
Ben seni görüyorum. Ben seni görüyorum. Ben seni.
Ben seni görüyorum. Bir dakika, çok karanlık. Gel buraya, seni gördüm, gel gel.
Tamam öyle değil mi Ayaz? Öyle değil mi?
Zeynel'de elmas kılıç var.
Yemin et.
Elmas kılıç değil lan bu. Bende elmas kılıç yok.
Ben kaçar. Bay bay. Bay bay.
Ayaz kaçıyor.
Bay bay. Bay bay. Bay bay. Ben kaçıyorum. Ben öldüm.
Kaç kaç istediğin kadar kaç. Zaten can için.
Akşam olmuş.
Evet arkadaşlar, artık burada video sonuna Ayaz'ı öldürdük gördüğünüz gibi. Sağlıkla kalın. Bay bay.